Sıfır temaslı tatil için bu villaya geldiniz ve gece işte bu yatakta uyudunuz. Güne de gözlerinizi yine burada açtınız ve bu kapalı havuzda bir saat yüzerek dinlendiniz. Sıra geldi çay kahve içmeye, elinize kahvenizi aldınız ve bu manzarayı izliyorsunuz. İşte bunun maliyeti haftalık 12 bin lira.
Pandemi döneminde ailenizle birlikte bir villada tatilinizi geçirmek istiyorsunuz. İşte dolandırıcılar da bu mantıktan yola çıkarak sayfaları klonlamaya başladılar. Aman dikkat, klonlanmış bir villa sayfasının tuzağına düşmeyin.
Bir dakika. Abi sana bak, bu güzele benziyor. Ne kadar bunun fiyatı hanımefendi?
Evet. Geceliği 1100 TL. 4 oda 8 yatak, 3 banyo bulunuyor. 2 banyodan, 2 banyo ebeveyn banyosu, biri ortak kullanımdır.
1100 TL. Bu villamız.
1100 TL geceliği. Kapıdan çıkıyorsunuz
Ama bunun etrafında sanki binalar var gibi hanımefendi. Bu her taraf bina var bunda.
Yok, evimiz en tepede, aşağıda binalar vardır. Yukarıya asla kimse görmüyor. Zaten güneşlenme havuzun üzeri kapalı.
Olur mu? İyi bir şey yok.
1250 TL geceli. 6 yatak, 4 oda, 3 banyosu bulunuyor. 2 ebeveyn banyolu.
Yani 7 gecesi kaç para yapıyor hanımefendi?
Hem kapalı havuzu var hem de dışarıda havuzu bulunuyor.
Aa, bu başka yerde gördüm ben bu binada. Orada
Pandemiden dolayı şu anda indirimli fiyatlarımız bulunuyor. Fakat 1,5 hafta sonra tekrardan fiyatlarımız yukarıya çıkacaktır. Peşin ödemede zaten %10 indirim sağlıyoruz. Bilginiz olsun.
bir şey soracağım. Bu bina sizin kendinize mi ait? Ondan mı ucuz bu bina fiyatı?
Şöyle, biz ayrıyeten artı olarak inşaat firmasıyızdır. Sitelerimiz kendimize aittir.
Ama bir şey söyleyeceğim hanımefendi.
%90 diyelim.
Bu bina benim. Nasıl olacak bu iş?
Hangi bina?
Bu bina benim. Ben bu binanın sahibiyim. Bu binanın ismi normalde Villa Suare. 11.950 bunun fiyatı.
Anlayamadım. Yok, %90 bizim zaten. Dediğim gibi.
Hanımefendi, bu binanın sahibi benim. Tapusunu mu göstereyim size? Bu bina Villa Suare.
Tamam.
Üzümlü'de.
Evet. Bizim sitemizde çalışıyor musunuz peki?
Yo. Hani siz benim diyordunuz. Ne oldu şimdi?
Anlayamadım.
Şey.
Tabii ki. Şimdi koronavirüs sürecinde hani izole tatil mantığı, villalarda tüm kullanım alanları size özel olduğu için pandemi sürecinde de insanlar ciddi anlamda villa tatiline alaka gösterdiler. Bu da tabii villaların çok hızlı dolmasına ve birçok villa arayan insanın normalde aradıkları, normalde alışveriş yaptıkları yerlerden villa bulamamalarına neden oldu. Farklı yerlere arayışa geçen insanlar da bu sefer dolandırıcıların tuzağına düştüler tabiri caizse. Dolandırılanların tamamı şahıs hesaplarına ödeme yapmış kişiler. Bir diğeri TÜRSAB üyesi şirketlerden kiralama yapmaları. Burada da çok basit bir elenmesi gereken bir nokta var. Acenta mıdır değil midir sorgulama sayfası. Şimdi geçtiğimiz günlerde tespit ettiğimiz TÜRSAB'ın resmi sayfasının bir kopyasının yapıldığı ve burada gerçekten aslında kayıtlı bir acentaymış gibi kendilerini gösterdikleri. Şimdi bu belge TÜRSAB'ın yaklaşık 15-20 yıl önce kullandığı, dijitalin çok olmadığı zamanlarda. Şimdi bu şirket 20 Haziran 2020 yılında kurulmuş gözüküyor. Ve burada imza Başaran Ulusoy'un imzası var ama Başaran Bey artık TÜRSAB Başkanı değil. Dolayısıyla bu resmi evrakta burada yeni başkanımızın imzasının bulunması gerekiyor, Firuz Bey'in. Ama Başaran Bey'in imzası var. Tabii bunu müşterinin anlaması çok zor. Google'a çok basit bir şekilde TÜRSAB acenta sorgulama yazıp gelen sayfada örneğin size bir acenta numarası verilmiştir. TÜRSAB acentası olduğunu iddia eden bir şirket size bir numara verir. Örnek 8744 yazıyoruz, aratıyoruz. Burada şirkete dair tüm bilgiler çıkıyor. Ne çıkıyor? Mail adresi, kullandıkları telefonlar ve faks numaraları, adresleri, şirketin ismi ve bulundukları yönetim kurulu. Yani biz Batı Antalya'dayız şu an, Antalya Kaş olarak. Buradaki tüm bilgiler bakanlığın resmi sayfasından alınmış bilgiler. Bunu manuel olarak, yani siteye kendileri girip yaparlarsa dolandırılma ihtimalleri sıfıra iner. Bunlar, hani dolandırılan insanlar ne kadar çok konuşurlarsa o kadar aktif mücadele edilebilir.
Ne kadarlık bir zarar var?
Şimdi bize ulaşan 15-20 kişi bizzat yüz yüze tanıştığımız, yani çıkıp buraya gelmiş ve burada dolandırıldığını anlamış. Bu bağlamda hani firmalarla beraber bunu ayarlarsak 1000-1500 kişiden bahsedebiliriz. Bu da aşağı yukarı 100 milyon Türk lirasına yakın bir rakama çıkabilir. Arıyorsunuz, bulamıyorsunuz ama bazı yerlerde de boş villa çıkıyor karşınıza. Boş, yani günlerce arayışın ardından boş bir villa bulduklarında bu sefer dolandırıcı bir firmaysa boş olduğu için orayı tutmak istiyorlar ve böyle bu şekilde de dolandırılıyorlar.
Mesela bu arkadaşlar bizim bünyemizde olan binamızı koymuşlar. Normalde 11.950 TL olan fiyatı binanın 8.000 lira gibi cüzi bir rakama pazarlıyorlar. Şimdi vatandaşlarımızın dikkat etmesi gereken durum şu, hani fiyatı ucuz olduğu için çok cazip geliyor, hemen oraya kanabiliyor. Bu böyle bir durum olduğu için de otomatik onları cezbediyor. Ve şöyle bir durum da mesela söylüyorlar bize. Diyor ki bütün parayı peşin ödersen %10 daha indirim diyor. Otomatik siz biraz daha karlı olduğunu düşünüyorsunuz. Ucuza kapattığınızı düşünüyorsunuz. Birçok misafir buraya geldi. Hepsi yolda kaldı. Yani biz burada hiçbir misafirimizin mağdur olmasını istemiyoruz. Çünkü bölgemizin adını lekeliyorlar. Böyle olduğu zaman da bu işin güvenilirliği kayboluyor. Şimdi TÜRSAB'ın dahi arayüzünü kopyalamışlar. Onunla ilgili bir kopya sayfa yapmışlar. Onun zaten ön linkini TÜRSAB'a biz şikayet ettik. Mesela TÜRSAB-gov.tr yazmışlar. Normalde direkt TÜRSAB.gov.tr diye çıkıyor zaten sitesi. Ama adamlar bunu da yapmışlar. Bunu da kopyaladıkları için vatandaş bunu gördüğü zaman otomatik orada sanki bu firma gerçek bir firmaymış gibi algı yaratıyor ve kiralama yapıyor. Ve Temmuz-Ağustos yoğun dönemde yaklaşık sadece bizim şahit olduğumuz 300 aşkın dolandırılmış yani tatilci karşılaştık. Ya bu üzücü çünkü insanlar bir yıl boyunca çalışıyor, paralarını biriktiriyor ve bunun için tatile çıkmaya geliyorlar. Ama böyle bir durumla karşı karşıya geldiğimiz zaman biz de üzülüyoruz. Ancak şimdi yapabileceğimiz bir durum yok. Bununla ilgili yapmaları gereken, önlem alması gereken durum, kiralama yaptığı firmanın hani TÜRSAB logosunu koymasına rağmen TÜRSAB'ın kendi ana sayfasından sorgulasınlar veyahut da bütün gerekli olan resmi evraklarını istesinler. Belediye ruhsatları, vergi levhaları, gerekirse vergi dairesinden sorgulasınlar, arasınlar bulundu, bağlı oldu, belediye arasınlar, oradan ruhsatları sorgulasınlar. Bu şekilde en azından kendine daha da garantiye alaraktan bir yol izleyebilirler.